Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle uzunluk ölçme ile alakalı sorular çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, karşımızda ilk sorumuz. Yukarıdakilerden kaç tanesi standart olmayan uzunluk ölçülerindendir? Hemen bakalım. Kulaç, ayak, adım, karış, metre. Bunlardan hangileri standart olmayan uzunluk ölçü birimlerindendir? Evet, kulaç, ayak, adım ve karış. Fakat metre standart olmayan değil, standart olan uzunluk ölçü birimlerindendir. O yüzden cevabımız dört. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki tabloyu doldurunuz diyor. Santimetre olarak verilmiş, santimetre olarak verilmiş ve toplamamızı istiyor. Ve aynı şekilde santimetre olarak cevabımızı istiyor. Santimetre, santimetre ve santimetre olduğu için sadece normal doğrudan toplama işlemi yaparsınız. Farklı olmadıkları için. Hemen on bir ile otuz üçü topladığım zaman kırk dört santim çıkıyor değil mi? Hemen aşağıya bakalım. yirmi ile yirmi ikiyi yani yirmi santim artı yirmi iki santim daha kaç çıkar? kırk iki santim. Peki otuz iki ve kırk bir santimi topladığım zaman kaç çıkar? yetmiş üç santim değil mi? yetmiş üç santim. elli ile otuz bir santimi topladığım zaman kaç çıkar? seksen bir santim. Hemen onu da yazıyorum. Tabloyu doldurduk. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki tabloyu doldurunuz diyor. Bu sefer santimetre olarak verilmiş, santimetre olarak verilmiş fakat metre olarak sonuç çıkmış. Şimdi burada verilmeyen şuralar, şu kısımlar değil mi? Bu kısımlarda şu şekilde yapacağız. Öncelikle bir metrenin kaç santim olduğunu bilmek zorundasınız. O da bir metre yüz santimdir. Bunu mutlaka bilmelisiniz. Sonrasında ise elli ile neyi toplarsam yüz santim olur. Şuralara yüz yazalım isterseniz kafanız karışmasın. yüz santim olur sorusunun cevabını arıyoruz. İsterseniz yüzden elliyi çıkardığımız zaman şuradaki santimetrenin kaç olduğunu bulabiliriz. yüzden elliyi çıkardığımızda elli kalır. Demek ki burası elli santimmiş. Hemen altındakine bakalım. yüzden altmışı çıkardığımız zaman kaç kalır? Evet, düşünün bakalım. kırk kalır değil mi? yüzden kırkı çıkardığımız zaman kaç kalır? Evet, altmış kalır. altmış santim kalır değil mi? En sona baktığımızda yüzden yirmi ikiyi çıkarmamızı istemiş. yüzden yirmi ikiyi çıkardığımız zaman kaç kalır? yetmiş sekiz kalır değil mi? Evet, bunları da bu şekilde bitirdik. Evet, yeni sorumuz geldi. yüz otuz dört santim kaç metre kaç santim dediği zaman hemen şunu yap- yapıyoruz ve şunu unutmuyoruz. bir metre yüz santime eşit. Bunu unutmuyoruz. Sonra yüz santim gördüğümüz zaman buna hemen bir metre diyeceğiz. Bunu da unutmuyoruz. Burada yüz otuz dört santim dediği için burada bir tane yüz, bir tane de otuz dört olduğu için, yani yüzde otuz dördün toplamı yüz otuz dörttür. yüzde otuz dört olduğu için şuradaki şu yüz bir metreye eşit. Şuradaki otuz dördü de santimetre olarak yazarım. Diğerleri de aynı mantıktadır. Aynı şekildedir. yüz kırk altı yüz artı kırk altı santimdir. Demek ki bir metre kırk altı santimdir. bir metre kırk sekiz santim. bir metre beş santim. Lütfen dikkat edin buna. Çünkü şurası beş. Yani aslında bu ne? yüz artı beş. Yani bir metre beş santim. Hemen onun altındakine bakalım. yüz sekiz. Bu da bir metre sekiz santim. Bu tabloyu da doldurduk. Gelelim yeni sorumuza. Annem evdeki masa için yetmiş santim masa örtüsü almıştır. Fakat masamız bir metre otuz santim olduğundan annemin aldığı örtü kısa gelmiştir. Annem kaç santim daha masa örtüsü alırsa masa örtüsü masaya tam olur. Hemen bakalım. Burada bize metre ve santim olarak vermiş. Öncelikle bunu santimetreye çevirelim ki kolay bir şekilde çözelim. bir metre otuz santim neye eşit? yüz otuz santime değil mi? yüz otuz santim ise normalde bizim masamız yüz otuz santimmiş. Fakat annemiz yetmiş santimetre bir örtü almış. Öncelikle şu yetmiş santimetrelik örtüyü bundan çıkaralım ve sonrasında kaç santime ihtiyacımız var onu bulalım. yüz otuzdan yetmişi çıkardığımız zaman da altmış santim daha masa örtüsüne ihtiyacımızın olduğunu buluyoruz.
Evet, yeni sorumuz geldi. Babam aldığı otuz altı metre örtünün on iki metresini amcama verdi. Daha sonra kalan örtünün de sekiz metresini diğer amcama verdiğine göre babama ne kadar örtü kalmıştır diyor. Hemen yapalım. otuz altı metre örtünün öncelikle on iki, on iki metresini amcamıza vermişiz. Hemen çıkaralım. altıdan iki çıktı dört, üçten bir çıktı iki. Demek ki babamızın elinde yirmi dört metre örtü kalmış. Sonra bu yirmi dört metreden de, yani kalan dediği için, sonra kalan örtünün dediği için yirmi dört metreden de sekiz metresini diğer amcasına vermiş. Diğer amcamıza veriyoruz. yirmi dörtten sekizi çıkardığımızda sonucumuzu buluruz. yirmi dörtten sekiz çıktığı zaman da on altı kalır. Demek ki babamızın elinde en son on altı metrelik bir örtü kalmış. Şimdi gelelim yeni sorumuza. Bir karınca bir metre yolu bir dakikada aldığına göre on iki dakikada kaç metre yol alır diyor. Öncelikle bir dakikada bir metre yol almış. on iki dakikada kaç metre yol alır diyor. İsterseniz şu şekilde yapalım. bir dakikadan kaç dakikaya çıkmışım? on iki dakikaya. Peki on iki birin kaç katı? on iki katı değil mi? O zaman bir dakikada on iki e, kat, yani bir dakikadan on iki dakikaya çıkıyorsam ve bir dakikada bir metre yol alıyorsa bu karınca, on iki dakikada tabii ki de bir metre ile on ikiyi çarptığım zaman on iki metre yol aldığını görürüm. Bu kısa yolu isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Her bir metrede bir, her bir dakikada, her bir dakikada bir metre yol alacak. iki dakika, üç dakika, dört, beş diye sırayla giderek on ikiye kadar gittiğinizde zaten her dakikada bir metre yol aldığı için on ikinci dakikanın sonunda da tabii ki de on iki metre yol aldığını göreceksiniz. Evet, sorularımızı bu şekilde bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı unutmayın.